Bu kural böyle midir yani?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinde, yani buna İspanya'sı, İtalya'sı, Almanya'sı gibi gelişmiş ülkelerde maç başı sistemi diye bir şey yoktur. Oyuncuların maaşları vardır. Peşin de yoktur. Aylık diyelim yıllık anlaştı yüz milyar liraya, böler onu on ikiye.
Heh, aynen evet.
Odur, maaş gibidir.
Evet.
Ama e, Türkiye'de bu maç başı sisteminin ben de olmasından yanayım. En azından bir kısmından Şimdi tabii üçte bir, üçte bir, üçte bir mantıklı bir şey.
Ben de olsun diyorum ama garanti para diyor mesela.
Mesela dikkat et, e, Balkan ülkelerinden oyuncu aldığın zaman bu sisteme giriyorlar. Biraz daha düşük seviyedeki oyuncular. Ama Avrupa'nın iyi takımlarında adam mesela atıyorum Misimovic Almanya'da bir milyon yedi yüz elli bin euro alıyordu maaş.
Evet.
E Galatasaray'a gelmek için ne diyor? İki buçuk verirsen gelirim diyor. Maaş. Sen Misimovic'e yok sen orada bir yedi yüz elli maaş alırken ben sana maaşını bir yapayım geri kalanını maç başına böleyim dersen o zaman Misimovic'i alamıyorsun. Şimdi böyle de bir yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal durumu var. Bunu da federasyon buna müdahale edemez. Federasyon karışamaz şey olarak.
Hayır hayır ben şey...
Ama e, yani bu konuyla ilgili ufak bir yorum vaktim varsa yapayım yani.
Tabii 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 tabii, tabii yap yap o, o açıdan sordum.
Şimdi e, Türkiye'de biz diyoruz ki futbol fair play anlatıyoruz bir şeyler. Ama sistem öyle bir hale geldi ki şimdi dört beş tane demeç okuyorum. Aziz Yıldırım, bundan sonra hakemlerin karşısındayım. Adnan Polat, birinciyi ikinciyi hakemler belirliyor. Serdal Adalı hakemlerden şikayetçi, bir de diyor biz daha iyi oda basarız eğer lazım olursa. Yıldırım Demirören diyor ki başkan faşisttir, gidecek, bu orada duramaz. Federasyon başkanı diyor ki demokrasi yok, ben bundan sonra size daha çok ceza vereceğim. Ama unuttukları bir şey var, hepimiz aynı gemideyiz.
Doğru söylüyorsun.
Eğer bu gemi su almaya başlarsa, ki Türk futbolu maalesef su almaya başladı, hep beraber gömüleceğiz. Tabii. Onun için e, tek federasyon başkanı dinlersen tek onu dinle, onun tarafından haklı. Git Aziz Yıldırım'ı dinle haklı.
O da haklı.
Polat'ı dinle haklı.
Yani Nasrettin Hoca hikayesi.
Demirören'i ha. Ama unuttukları bir şey var, biz aynı gemideyiz. Eğer futbol başkanları, kulüp başkanları bu düzeyde bu demeçlerle devam ederlerse, bak korkarım, ben daha önce de söyledim, tribünlerde ölümler başlar dedim. Beşiktaş tribününde adam öldürüldü. Fenerbahçe'nin Avrupa Kupası maçında silah atıldı. Allah'tan adamlar görmedi de yoksa Fenerbahçe beş on sene ceza alırdı. Şimdi bu işin sonu kötü. Peki bu işi nasıl çözeceksiniz? Bu işi de çözemezsiniz. Eğer Ankara'da mecliste çok ciddi yasalar, yaptırımlar gelmezse, bu şiddet yasasıyla, yeni spor yasasıyla direkt çözümler gelmezse sizin bunları çözme ihtimaliniz yok. Şimdi Beşiktaş takımı bir dünya oyuncu almış ve devre arasında aldığı oyuncular da hepimiz vay anasını dedik. Hakikaten Avrupa'da isim oyuncular aldı.
Evet, evet.
E Sinan da çıktı televizyonda dedi ki on yedide on yedi yapacak Beşiktaş.
Ya.
Şimdi bak. Seyirci bunu bekliyor. Yönetim böyle bir şey. E, on, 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 bak şimdi on iki puan geride başlamış.
Aslında böyle bir demeç verilmemesi lazım.
Hurra ilk maç beş gol, arkasından bir mağlubiyet, bir bilmem ne.
Beraberlik.
Şimdi bu gündemin değişmesi lazım. Bu yöneticiler şöyle yapması lazım. Bizim oyuncularımız çok iyi. Schuster de çok iyi. Biz de çok iyi yönetiyoruz ama bu hakemler var ya bizi mahvetti.
Evet.
Şimdi o gün Beşiktaş Karabük maçını ben seyrettim.
Kendilerini aklamak için.
Karabük maçına bir verilmeyen penaltı var. O Emenike'ye yapılan bir pozisyon. O penaltı değil, o adam öldürmeye teşebbüs.
Evet, evet.
Vermedi hakem. Şimdi diyelim ki hakem Karabük'ü Beşiktaş tutuyor. E, yirmi santim içeri girmiş.
Simao.
Golü vermedi Beşiktaş'ın golünü almaya meydana.
O bir de Simao'nun da, Simao'nun da bir pen
Demek ki hakem taraf tutmuyor. Hakem o gün o gün göremedi, beceremedi, yeteneği o kadar neyse ama hakem kötü niyetli olsa tek taraflı ya onu vermez ya bunu vermez.
yeteneğim o kadar diyor. Yani tabii doğru söylüyorsun.
Yani ben e, hakemlerin hakikaten bunu ciddi söylüyorum. Ben hakemleri çok konuşmayı seven de bir adam değilim. Zaten ne kadar az hakem konuşulursa demek ki kalite o kadar iyi. Ama ben hakemlerin kötü niyetli olduklarına inanmıyorum. Ama ne kadar yetenekler ne kadar değiller onu Mustafa abi daha iyi söyler. Yani o mesleği de yaptı.
Tabii tabii doğru.
<coughs> Ama bu yöneticiler eğer böyle devam ederlerse bu gemi su alır. Bu gemi de su alırsa hep beraber batarız.
Hep beraber boğuluruz.
Ee, ben hemen araya gireyim. Bu, bu Türkiye'de, Türkiye'de bakın abi, baştan bir hata var. Mesela biraz evvel çok güzel bir şey söyledi. Şimdi kim yönetti müsabakayı? Mustafa Abitoğlu. Kamil Abitoğlu. Bak şimdi. Bu arkadaşımız vukuatlı arkadaş. Ee, Diyarbakır Bursa maçı hiç oynanmadan yarım kaldı. Daha sonra Antep'te oynanan bir müsabaka var. O da yarım gibi kaldı. Demek ki böyle kritik müsabakaları bu arkadaş tam manasıyla yönetemiyor demek. Böyle kritik müsabakalara Merkez Hakem Komitesi gibi orada yetenek seviyesi olan insanlar oraya verdiğin zaman kritik müsabakalara atayacağı hakemler önemli, seçilir yani. Siz bunu bu müsabakaya verirseniz adam zivaneden çıkar. Ondan sonra çıkıyorsun bana Kamil Abitoğlu'nu, Kamil Abitoğlu'nu savunmaya kalkıyorsun Futbol Federasyonu Başkanı. Ya sen hakemliği bilmiyorsun, ya ruhunu bilmiyorsun, ya da kardeşim o zaman şey yapıyorsun.
Ama Futbol Federasyonu Başkanı hakemleri korumak zorunda. Mustafa abi ne desin? Atsın mı ateşe? Zaten adamlar ateşin içinde. Şimdi ben
Hocam bir şey söyleyeyim o zaman sana, araya girdim. Ben özür diliyorum. Burada bütün Türkiye duysun şu anda. Ben Bakırköy Gazi Osman Paşa müsabakası için Bakırköy'e gittim. Seyirci olarak hocam. Bakırköy'ün şeref tribününe oturdum. Anlatacağım şimdi sana o zaman. Bakalım ne yapıyorlar bunlar, hep beraber görelim. Oturdum şeref tribününe. Birinci devre e, Bakırköy bir sıfır galip. Çok küfür ediyorlar tribünden. Çıktım oradan karşı tribüne. Biliyorsunuz o Şenlikköy sahasının karşı tarafı. Oturdum oraya. Yalnız başıma oturdum. Güneş de var güzel. Ve Gazi Osman Paşa maçı iki bir aldı.
Yani indim oradan aşağıya. Bakırköy'ün yöneticileri bana saldırdı yumruklarla. Sen ne arıyorsun burada, bu maçı hallettim diyor. Offside'dan da golleri verdirdim, bizi mağlup ettirdin. Ve bana o zamanki Merkez Hakem Komitesi Başkanı Şenes Erzik de dahil yedi hafta maç vermediler. Benden savunma istediler abi ya.
Nasıl seyretmeye gittiler?
Şimdi bir şey söyle.
Ya sen o zaman hakemlik yapıyorsun.
Hakemim ya, faal de hakemim. Bana yedi hafta maç vermedikleri gibi benden savunma istediler ya. Kim hakemin sahibi? Bak bıraksın bana lagolugayı. Sen Kamil Abitoğlu orada güçlü olmasa, torpil olmamış olsa harcarlar abi. Bizim gibi adamları yedi hafta sen bana nasıl maç vermedin? Ben sanki maç sattım, adamı bağladım orada. Ulan bana ne? Adam geldi yendi, bana ne? Gazi Osman Paşalıyım diye. Ve bana maça gitmeme neredeyse yasağı koyacaktı. Yani e, Saffet Hocam sen, biz psikolojik adamız. Bu işin içinden geldik. Biz onların ruhlarını biliyoruz. Şimdi buradan söyleyeceğim. Tolga Özkalfa gibi adam FIFA oluyorsa Türkiye'de futbol ilerlemez abi.
Şimdi şimdi e, Mustafa'cığım hemen sen de Sivasspor iki, Trabzonspor üç.
Buyur abi. Abi maça bak ya.
Evet, bol gollü.
Şey, çok enteresan bir maç. Bir şey söyleyeyim mi? Trabzonspor ilk defa hayatında çok ballı bir maç aldı abi. Kesinlikle.
Ona bağlı demeyelim de e, örneğin bir bir
Sivas'ta defans oyuncuların balsızlığı mı diyelim abi?
<laughs> Aynen öyle.
Madem baldan şey yaptık yani.
Abi bak iki...
O, o yenen üçüncü gol var ya.
Ha, onu anlatacağım.
evet evet evet.
Şimdi o bal abi nasıl bir bal biliyor musun?
Allah abi.
Sivas'ın hatasından dağdan <laughs> toparlamadan gitti gol oldu.
Evet ya Santra ile beraber.
Aldılar kovandan balı çıkarıp verdiler. Öyle bir gol olmaz yani.
Onu söylemek istiyorum ya.
Bir tane adam santra yapılıyor. Bir tane adam depar atıyor. Uzun bir top atılıyor ve o bir tane adam
Tabii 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 tabii.
Gidiyor gol atıyor.
geri kalan sekiz dokuz kişinin <laughs> arasından gidiyor gol atıyor. Gerçi Rıza Hoca da demiş ki bunu amatörler yemez. Yani o zaman demek ki öyle goller yiyorsa o
Bir şey var. Tabii.
Sen de yeteri kadar yeteri kadar daha çalışması gerekir tabii.
zaman biraz da o, yok onun üzerinde biraz daha çalışması lazım. Çünkü Sivas'ın o e, Burak, ben maçın aşağı yukarı bir altmış yetmiş dakikasını seyrettim.
Dörtlüsü yeri.
Burak birkaç defa kaçtı. Bir iki tanesi de geçmedi aradan. Sivas'ın sanki öyle bir zafiyetini gördüm ben, defans
Göbekler.
Evet doğru, ağır koşamıyor yani defans olarak.
zafiyetini maçta.
Ben e, bu Trabzonspor Sivasspor müsabakasını çok uzun konuşmayacağım. Güzel bir aslında müsabaka oldu. Mücadeleli bir müsabaka oldu.
Seyir zevki yüksek.
Ataklı, seyir zevki çok yüksek bir müsabaka oldu. Ama defans hatalarının çok büyük e, uygulandığı, anlaşılmayan bir anda goller olması. Tabii ki bu arada Trabzonspor'un müsabakayı kazanmasında e, en son olan dediği gibi en son pozisyondaki e, Sivas'ın rehaveti, e, bir şey olmaz zannıyla o arada ani bir atakta bir kişinin gidip orada gol atması tabii ki bu Sivasspor'un bir handikapıydı, bir hatasıydı. Rıza Hoca öyle konuşacağına böyle tehlikeler olacağı gibi motive etmesi gerekir bir anlamda, uyarması lazım. Tabii futbolcular da burada artık Süper Lig'de oynayan futbolcular mutlak bunlar da onu düşünmesi lazım.
Tabii canım, o pozisyonu da hocanın falan uyarmasına gerek yok.
Tabii düşünmesi lazım. Düşünmesi lazım.
Gerek yok yani.
Yani
Ben Trabzon,
Profesyonel futbolcu bazı
seksen,
Trabzonspor'u
şeyleri görecek.
seksen beşte mi ne yakaladılar iki iki.
ha, evet.
Daha o saatten sonra.
Ha, Trabzonspor'u Trabzonspor'u bu konuda kutluyorum ama Şenol Hoca gibi hakikaten çok olgun, kamil, e, özellikle futbolcular üzerinde e, çok abilik gibi hareket eden, konuşmalarıyla çok e, insanları etki altına alan bir hoca var.
O gol yenir mi ya? Öyle gol yenmez.
Onun için ben özellikle Şenol Güneş'in bu galibiyetini Şenol Hoca için kutluyorum yani, iyi bir galibiyet oldu.
Evet Mazlum.
Şimdi ben e, yalnız şöyle ben bir şey söyleyeceğim. E, Saffet'in dediği gibi hakikaten çok güzel bir maç oldu. Yalnız ben dikkat ettiğim maçta bir kere Sivasspor küme kalması için, kümede kalması için bu kadar yani mücadele etti ama bu kadar da basit goller yememesi lazım. Bir, bir takımın bu kadar insanüstü mücadeleden sonra bu kadar basit goller yememesi lazım. Trabzonspor yani iki iki olmuş, daha hala üçüncü gole gitmeye bakıyor Sivasspor. Sen bir kere iki ikiyi yakalamışsın, Trabzon'u oynuyorsun. Bir kere sağlam al. Neyse onu da bırak ama Trabzonspor için en büyük tehlike benim için orada iki tane bomba var. Şöyle bir Engin, bak şimdi Trabzonspor eğer ki bir beraberlik alırsa, bir mağlubiyet daha olursa Trabzonspor karışır futbolcuların içinde.
Abi o Engin var ya, süper yetenek ya.
Yetenek de şimdi şimdi ama şimdi orada Burak'la bayağı kapıştılar.
Enteresan bir adam o ya.
El kol hareketleri başladı.
Doğru, doğru. Biraz münakaşa doğru.
Şimdi oradaki el kol hareketleri eğer ben duyumlara göre Burak'la Selçuk ev tutmuşlar. Kendileri onlar kafa dengi beraber yatıyorlar olabilirler ama şimdi orada eğer ki bak bir beraberlik alırsa Trabzonspor, bir mağlup olursa Trabzonspor ben iyi görmüyorum.
Biliyoruz.
Yani benim görüşüm yani.
Evet, ee, Saffet senin de görüşün Trabzon'la alakalı alalım. En azından Trabzon nereye kadar gidebilecek?
Vallahi şöyle söyleyeyim ben e, ligin ligin devre arasında tabii Trabzonspor Fenerbahçe'den dokuz puan önde olunca e, çok ciddi bir avantaj yakaladı.
Tabii şampiyonluğu kovalayacak bence de.
Devre arasında da takviye yaptı. Ben o aldığı oyuncuları tanımadığım için e, onlarla ilgili pek yorum yapmak istemedim. Dedim ki bekleyelim bir görelim. Ama Trabzonspor'un takım oyunu ve takım anlayışı ilk yarıdan bahsedersek zaten lider de bitirdi. Türkiye'nin bu seneki evet. en iyisi.
Evet.
Fakat e, bu puan kayıplarından sonra Trabzon öyle bir şehir ki yani o futbolcular bakkala yüz gram peynir ver diye almaya gittiğinde adam daha peyniri şey yapmadan yok.
Suratına bak.
E, bu nasıl yenildik, nasıl ettik, bu küçük yerlerde olan şeyler
Niye böyle?
Yani baskı altına mı girecek?
baskı altına ister istemez girecekler dedim.
Giriyor tabii tabii.
Ve Trabzonspor'un bir böyle bir galibiyete ihtiyacı vardı. Bunu da e, Sivas maçında kazanınca ben e, iki hafta önce bana kim şampiyon olur dediler.
Evet doğru, çok güzel. Doğru.
Yüzde verir misin falan. Ben Trabzon Fener yüzde kırk, Bursa yüzde yirmi dedim. Yani bunu da söylerken Trabzonspor'un en kötü haliyle bile Trabzon gene bir beraberlik aldı. Bir, bir şeyler oldu falan. Yenildiği maçta çok çok kötü oynamadı burada Fenerbahçe maçında. Tamam yenildi ama çok kötü oynamadı. Ben e, bu ligin çok daha böyle bir, bugün de Fenerbahçe kazandı Kayserispor'a karşı. Üçünün arasında geçecek ama Trabzon'la Fener sanki böyle biraz daha bir adım öndeler. Ama sonuna kadar da Trabzon kovalar.
Peki o zaman diğer takımları e, Saffet'in hatırına istinaden hayır e, şey yayınımızı yarım saat e, şey yaptık.
Yalnız Trabzonspor tamam.
E,